Hatice Bozkurt ile Kadınlar Çiçek Açıyor'a hoş geldiniz. Size her hafta farklı bir kadın derneğini tanıtmaya devam ediyorum. Çünkü Antalya'nın kadınları çok başarılı, çok çalışkan, üretken. Bunları mercek altına alıp incelemek lazım. Neler yapıyorlar, neler ediyorlar kendilerinden dinlemek lazım. Bu haftaki konuğumuz Agider'in başkanı Doktor Figen Sayın hanımefendi. Ama kendisi benim yakın bir arkadaşımdır. Müsaadenizle sen diliyle konuşmak istiyorum. Figen'cim hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Hatice'ciğim, sağ ol.
Ne güzel seni ağırlamak, burada görmek çok keyifli olacak. İlginç bir sohbet olacağını düşünüyorum. Çünkü o kadar çok proje yaptınız ki ben basından takip etmekte zorlanıyorum.
Hı hı.
Üst üste, üst üste, üst üste çok güzel başarılarınız var. Biz bunları yavaş yavaş inceleyelim diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Agider'i tanıyarak başlayalım.
Akdeniz Girişimci İş Kadınları Derneği, AGİDER olarak kısaltmasını kullanıyoruz. Şimdi bu dönem başkanlığını ben yürütüyorum. Ben aynı zamanda bir tıp doktoruyum. Hani meslek olarak hekim olmanın ötesinde her bireyin toplumda mesleğini icra ederken gelişmiş bir gelecek ve ülkemiz için mutlaka kendi işiyle ilgili ya da hayalleriyle ilgili bir sivil örgütte çalışması gerektiğine inanan biriyim. Mesleğimi icra ederken estetik alanında çalışıyorum ama bunun yanında hem ülkem için ve hassas olduğum konularda bir şeyler üretmek, o alanda çalışmak ve ülkeme katkıda bulunmak ve milletime katkıda bulunmak duygusuyla örgütçülüğün içindeyim. Biz de bu duyguyla bir araya gelmiş kadınlardan oluştuk. Bizim derneğimizde olabilmenin kuralları var.
Bunlardan en önemlisi iş sahibi olmak. Yani kendinize ait resmi kayıtları olan bir iş sahibi olmanız gerekiyor. Ve kendi işinizi kurmanız gerekiyor. Biliyorsunuz iş hayatında iki alan var. Ya çalışıyorlar kurumlarda, çalışan kadınlar, bir de kendi işini kuran girişimci iş kadınlar. Biz özellikle bu kendi işini kuran ve kurmasını istediğim buna potansiyel kadınların girişimciliğini artırmaya yönelik bir dernek olarak oluşturduk. Hem kendi işlerimizi kurduk ve kendi işlerimizi girişimcilik alanında daha başarılı noktalara taşımak istiyoruz. Hem üyelerimizle bu birlikteliği güçlendirerek yapmak istiyoruz. Tüm Türkiye'deki Akdeniz bölgesindeki kadınlara örnek teşkil etmek istiyoruz ve kadın girişimciliğini artırmak istiyoruz. Kadının girişimciliği arttığında %50'si nüfusun istihdam da artacak, ülkemize ekonomik katkı olarak da dönecek. Tüm bunları yaparken de diyoruz ki biz, eğer bizim temel anahtarımız, temel noktamız kadın ve girişimcilik ise o kadına dair tüm sosyal, siyasal, psikolojik, ruhsal her konudaki desteğimizi de veriyoruz projelerle.
Doğru.
Yani biz kadının sadece iş hayatıyla ilgili değil, kadına dair her konuda da toplumumuzdan, diğer derneklerden bir proje geldiğinde de destek oluyoruz. O yüzden seni takdirle takip ediyorum. Kadınlar Çiçek Açıyor projesini Antalya'ya çok değer katarak başlattın ve sürdürüyorsun.
Teşekkür ederim.
Biz de bu bir kadın çalışması olduğu için bunu desteklemekten mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
AGİDER'in temel hedefleri bunlar. Bu amaçla bir araya gelmiş bir dernek. Ben son Antalya yerelinde 15 yıldır sivil örgütçülükte, kadın sivil örgütçülüğünde aktif olarak çalışıyorum.
Tebrik ediyorum. Gerçekten derneğini çok güzel aktardın ve bu anlamda da girişimcilik anlamında nerede daha aktif olabilirim hem sosyal proje anlamında hem kendim anlamında sorusuna da güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bir sohbetimiz sırasında söylemiştim. Bana çok ilginç gelmişti. Bütün dernek üyelerine herkese bir tane projeyi bir yıl içinde yapacaksınız diye bir görev vermişsin.
<laughs> Evet, evet, evet.
İnanılmaz bir zeka örneği ve gerçekten o kadar çalışkan, üretken kadından o kadar çok proje, yani muhteşem bir şey.
<chuckles> Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Biraz anlatsana bize.
Aslında Hatice'cim hepimiz bir değeriz. Olay şu, bu değere sahip olan insanlardan bir şeyleri üretmek, onlardan onu çıkartmak ve almak biraz yöneticilik ve biraz liderlik işi. Bir araya geliyor insanlar. Bizim Türkiye'de sivil örgütçülükteki ya da birlikteliklerde siz de eminim aynı sorunları yaşıyorsunuz. Bir arada olmak, bir şeyler yapmak çok kolay olmuyor. Biz böyle her şeyi toplu yapıyoruz. Mesela bir sivil örgütteysek bir konu, o projeyi alıyoruz, toplu çalışıyoruz.
Evet, doğru.
Yani tüm yönetim, üyeler tek bir proje için üstünde çalışıyor. Ben biraz Hekim olmamdan da kaynaklanan insanı tanıma, insanları grup halinde bir araya getirip onlardan üretkenlik elde etme yetim var. Hep başkanlığım dönemindeki hayalim şuydu: daha çok proje yapmak, verimli projeler yapmak.
Doğru.
Herkesin kendisinin bir şey yaptığını hissettirmek. Çünkü insanlar derneklere üye oluyorlar. Şöyle diyorlar: ya benim ne işime yarıyor ki şimdi? Niye ben bu dernekle çalışayım? Niye bu dernek için bir enerji koyayım? Çünkü insanlar eğer hayatlarında etki yaratıyorsa, kendilerini sunabiliyorlarsa, kendilerinin kabul görmelerini, toplumsal kabul diye bir çok önemli bir şey vardır insan hayatında.
Evet, doğru.
Bunu yaşadıklarını hissettiren bir ortamdalarsa o yapının içinde kalıyorlar. Bu noktadan yola çıkarak dedim ki, hatta bu espri konusu oldu bizim derneğimizde, pek yapılan bir şey değil.
Hiç duymadım. İlk defa, evet.
Yani şöyle bir benim projemde bir proje örgütledim. Ondaki derneğimizin bir sürü projesi olacak girişimlik adına. Bir de her üye bir yıl boyunca bir projesini yapıp gelecek. Bir projesini gelip sunuyor. Ben de diyor, biz de diyoruz ki yönetim olarak bu projeyi sen alıp götürüyorsun. İnsanlar artık bilim çağı, internet çağı, hep birlikte her şeyi yapmak zorunda değiliz. Organize olmak, herkes bir işi yaptığı zaman ortaya müthiş bir ürün çıkıyor. Sonuçta ben yıl sonunda minimum 55 projeyi hedef aldım mesela.
Doğru.
Bu aslında baktığınız zaman imkansız.
Tebrikler.
Bir sivil örgütçü duysa, bir başkan duysa ki sen de bir sivil örgüt götürüyorsun, imkansız.
Evet. Evet.
Ama ben her bireye değer veriyorum. Her bireyin o yapının içinde aktif olmasını sağlayacak doneleri kullandırıyorum. Yapacağız bunu ve neden yapacağımızı söyleyeyim. Biz aşağı yukarı çok daha başkanlık dönemim yeni, 4 yani 5-6 ay oldu.
Evet, lütfen.
Bu süreçte biz aşağı yukarı 6 proje yaptık.
6 hayata geçmiş proje.
Ayda, her ayda bir proje yaptık. Yani hani bu aslında bir yıl boyunca 50 küsür proje demiştik.
Muhteşem.
Onların dışında bu. İki tanesini gerçekleştirdik. İki üyem hemen kendi projesini yaptı ve aktif olarak birisi bitirdi, birisi de şu anda devam ediyor ki aslında ilk bir 4 ayda 3 proje bu anlamda çok büyük başarı.
Kesinlikle çok büyük bir başarı. Özellikle Baka'yla ilgili projenle konuşalım. Ve basında çok yer aldığı için zaten Antalya'nın gündeminde olan bir konu.
Evet, evet.
Biraz dinleyelim.
Sevgili Hatice'cim, şimdi dernekler bir şey yaparken somut veriler ortaya koymak zorundalar. Hani hep konuşuluyor, sohbet ediliyor, bir araya geliniyor, kahvaltılar, yemekler, güzel şeyler. Bu sosyalite açısından şart ama somut projeler ortaya koymak zorundasınız. Bunlardan bir tanesini biz şöyle gerçekleştirdik. AGİDER ve Batı Kalkınma Ajansı ile birlikte BAKA'yı biliyorsunuz, BAKA projelere destek olan devlet kuruluşu.
Evet.
Baka'ya başvurduk. Amacımız şuydu. Antalya bölgesindeki girişimci kadınların profilini merak ettik. Şimdi Antalya bölgesinde, Akdeniz bölgesinde bu kadınlar, girişimci kadınların özellikleri neler?
Ben de çok merak ettim şimdi. Evet.
Onlara sorduk, anket yaptık 325 kadına.
Evet.
Dedi ki, mesela size de soruyorum, yani siz de bir girişimci kadınsınız. İşte sizin girişimciliğinizi olumlu etkileyen faktörler neydi? Olumsuz etkileyen şeyler neydi? Kadınlar evli olmak avantaj mı, bekar olmak mı avantaj? Çocuk sayısı ne oranda? Bu başarılı kadınlar nasıl olmuş da başarmışlar? Amacımız şu, bu örnekten yola çıkarak toplumda ekranları başında bizi seyreden girişimci kadınlarımız var. Ekranda da mesela biraz önce projemizin sonucundaki rapor göründü. Bu rapor biz basına da sunduk. Bunun içerisinde Akdeniz bölgesindeki kadınların, girişimci kadınların profili, olumlu olumsuz etkileyen faktörler, fırsatlarımızı değerlendirdiğimiz toplantılar, anket çalışması, projeyi bitirdik ve çalıştay yaptık ve bunu topluma da sunduk. Kadının çok zorlandığı şeylerden birisi girişimciliğinde de çok ciddi engellerle karşılaşıyor. Çok tartışıyoruz biliyorsun toplumsal konuda bu konuları.
Evet.
Bu konuda da biraz engelleri var. Özellikle bu projede Sayın Milletvekilimiz Gökçen Enç de çok büyük destek verdi. Antalya Milletvekili ve projenin Baka ayağında ve Antalya'daki tüm sivil örgüt başkanlarını da ağırlayarak onlara bu projemize birlikte destek vermelerini sağladık.
Evet, şimdi o görüntüler de giriyor.
Çok ilginç sonuçlar elde ettik. Mesela evli çoğu, bizim Akdeniz bölgesindeki girişimci kadınların çoğu evli. En az 1-2 çocukları var.
Evet.
Çocuklarına rağmen ve evlilik hayatlarına rağmen bu yaşamlarında, iş hayatında başarı elde etmiş kadınlar.
Evet.
Genelde hangi mesleği, bu bizi ekranda seyreden şu anda yine aynı o projenin son toplu fotoğrafı ve bizim orada çok tanıdık biliyorsunuz dernek başkanlarımız da mevcut.
Zaten ekranda gördüklerimiz, evet. Kahramanları, evet, hep tanıdığımız simalar.
Biz bu çabanın sonucunda basında da şey yer aldı. Bu anketin sonuçlarını irdeleyen bilgiler yer aldı.
Evet.
Mesela şöyle bir şey söyleyeceğim. Ekranları başında bizi seyreden kadınlara şu mesajı vermek istiyorum. Eminim ya evde oturuyorum, hatta bazıları işlerini son ekonomik nedenlerden dolayı işlerini kaybetmiş, evlerine dönmüş olabilirler. Onlara şöyle bir mesaj vermek gerekiyor. İş hayatına, kendi işinize tekrar dönebilirsiniz. Eğer şu anda bazı engellerle karşılaştıysanız bu engelleri aşabilirsiniz. Yapabileceğiniz şeyler var. Bunun örnekleri de var. Bu anlamda mesela biz eğitim olarak özellikle kendi mesleği neyse kadınlar, bu ankette gösteren bir gerçekte o.
Evet.
O mesleğiyle ilgili bir iş yaptığında çok başarılı oluyor. Biz diyoruz ki kadınlara, bir iş yapacaksanız özellikle hangi alanda yetiniz varsa o konuda birazcık geliştirin kendinizi diye yönlendiriyoruz. Yine burada bir projemiz var. Hemen resimler geçtikçe istersen dedim üstünde sonra konuşalım senin yönlendirmenle.
Tabii tabii, resimler üstünden gidelim. Hı hı. Detaylandıralım. Hı hı.
Bu blogger kadınlarıyla yaptığımız bir çalışma. Benim projem adı altında gerçekleştirdik.
Evet.
Bir üyemizin projesi. Ben bahsettim ya, ilk üyemizin ilk projesi bu.
Evet.
Buradaki amacımız şu. Blogger kadınlar var, gündemde olan çok çağdaş bir konu. Bu kadınlar evlerinden internet üstünden oluşturdukları datayla, iletişim halindeki o kendilerini takip eden takipçileriyle aslında bilgilendirme ve bir ürünün tanıtımına çok büyük katkı koyuyorlar. Ve blogger kadınları şu anda aslında şey değiller, yani ticari hayata aktif belgeli katılamadılar.
Hmm. Evet.
Evlerinden bunları yürütüyorlar. Biz dedik ki bu kadar kadın bu işi yapıyorlarsa, ki çok yüksek takipçileri var bu kadınların, onları bir araya getirip onları girişimci kılmaya yönelik öneriler ve projeler gerçekleştirdik.
Tabii. Muhteşem.
Onlara dedik ki siz girişimci olabilirsiniz.
Evet.
Kendi işinizi kurun. Evinizden güzel bir şey yapıyorsunuz ama bunu paraya çevirin. Çoğu zevk olarak yapıyor. Yemek yapıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte gittiği bir ortamdaki makyaj ürünlerini kendini hoşuna giden, başkalarının da hoşuna gideceğini bildiği, gidemeyenler için blogundan sunumları yapıyor. Kitap, kültürel anlamda sunumlar yapıyor. Bir başka kişi de oralara gitmeden o blogda bunları görebiliyor. Dedik ki siz bunları işe çevirebilirsiniz.
Tabii.
Çok mutlu oldular. Bu anlamda çok değerli bir toplantılarımızdan burada görüntülerimiz var. Resimler üzerinden değerlendirdikten sonra detay olarak üzerinde konuşabiliriz.
Tabii. Tabii.
Bizim projelerimizden Baka projesinin en önemli, biz Baka projesini gerçekleştirdikten sonra dedik ki hem bu projemizin sonucunu, kadının profilini, ne yapılması gerekiyor, engelleri var. Bu engelleri aşmak için bakanlık düzeyinde, meclis düzeyinde, siz de şu anda ve Kanal V'ye de çok teşekkür ediyorum. Çok saygıyla takip ettiğim bir kanal.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Oldukça bu anlamda vizyonu olan, başarıları olan, hedefleri olan bir kanal.
Evet.
Buradan bunları anlatabilmenin mutluluğunu da yaşıyorum. Çünkü biz basından bu tarz derneklerin yaptığı projeleri böyle anlatamazsak evdeki kadınlar, hedef olduğumuz kadınlar bunları dinleyemezler.
Evet.
O anlamda teşekkür ediyorum. Biz projemizi bakanlığa götürdük. Dedik ki bir meclis çıkartması yaptık. Bir günde aşağı yukarı 3 bakan, 10 milletvekili bir müsteşar ziyaret ettik ki büyük başarıydı.
Evet, çok güzel.
Bu herhalde
Oo, randevusunu ayarlamak başlı başına bir şey.
çok zor yani bir bakanı <laughs> ziyaret etmek.
Evet, toplantısını da görüyoruz şimdi.
Şu anda Sanayi Bakanımız Sayın Faruk Özlü ile olan birlikteliğimiz var. Orada çok güzel bir proje kotardık. Sağ olsunlar, kadına destekleri çok iyi. Şu anda ekranda gördüğümüz Fatma Betül Sayan Kaya, o Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı. Aynı zamanda benim meslektaşım, tıp doktoru kendisi de.
Evet.
Bölge milletvekillerini ziyaret ettik. Hem MHP hem CHP hem AKP. Bizim yaklaşımımız şöyle Hatice'ciğim, biz olaylara siyaset üstü bakıyoruz. Her siyasi partiye eşit mesafedeyiz.
En güzel yaklaşım. Evet. Sivil toplum çalışması için çok önemli bir kriter.
Evet, yani biz diyoruz ki bunu istiyoruz, siz bunu yapabilirsiniz. İktidar mı yapabilir, onlardan istiyoruz. Muhalefet desteği mi gerekiyor, onlardan. Bizim amacımız kadın için yapabilecek her konuda, her doğru merciden, doğru üslupla, doğru şeyler istediğinizde elde edebiliyorsunuz.
Doğru.
Sadece niyetiniz önemli, algınız önemli.
Doğru. Evet.
Bizim yaklaşımımız da burada bu oldu. Sanayi Bakanımız Faruk Özlü'den aşağı yukarı 550 bin TL'lik bir projeye destek vereceğini söyledi. Bu anlamda bunu almak söz olarak şu anda gördüğümüz ekranda Sağlık Bakanımız Sayın Recep Akdağ.
Çok güzel bir destek.
O da aynı şekilde her üç bakan da üç farklı projede bize destek olacaklar. O üç projenin altyapısını şu anda çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve o projelerimizin, çünkü AB projesi boyutunda yapmak istiyoruz. Oluşturduktan sonra onları masaya koyup hemen aktif hale geçireceğiz. Ne ziyaret yapıyorsak, ne görüşme yapıyorsak bulunduğumuz her ortamdan bir proje çıkarıyoruz. Örnek, şu anda bu Kanal V'deyiz. Hatice Hanım'la sohbet ediyorum. Onun Antalya'ya kadınlar çiçek açar anlamındaki katkısına destek anlamında biz birlikte şeyler yapıyoruz, daha da yapacağız.
Evet.
Yani bir şey yapıyorsanız oradan somut bir proje üretip somuta geçirmiyorsanız hiçbir anlamı yok. Boşa zaman kaybı.
Doğru. Doğru.
Biz de o ziyaretlerimizde bunları gerçekleştirdik. Hem meclisin hem iktidarın bu anlamda siyaset üstü bakarak desteklerini aldık. Bazen karşı da duruyoruz.
Tebrik ediyorum. Çok önemli.
Bazen karşı da duruyoruz.
Evet.
Mesela buna en güzel örneği sağ olsunlar biz gittik bunları aldık. Fakat bu en sonki bir biliyorsun şey oldu, önerge oldu. Kadının özellikle evet evlenmesine yönelik yaşla alakalı bu önerge çok sıkıntı yarattı.
Çocuk gelinler. Evet.
Biz o konuya çok siyaset üstü baktık. Ve biz dedik ki bu yanlış.
Evet.
Bir kadın derneği olarak yanlış.
Bir yaramız.
Ve çok sert tepki koyduk aslında. Ne yaptık? Hani hem ziyaretlerimizi yapıp hem iletişim halindeyiz ama yanlış gördüğümüz bir şeyi de Ankara'yı telefonlarla arayarak, ilgili vekilleri arayarak hem muhalefet hem iktidar kadın milletvekillerini arayarak bu konuda gereğini yapmalısınız sözleri aldık. Onlar da evet haklısınız, bu konuda doğru olan olmak zorunda diye tavır koydular. Biz şeye de meydana da indik.
Evet, çok güzel.
Biz basında da bu konuda tavrımızı koyduk.
Çekinmedik çünkü bu siyaset üstü bir konu.
Evet.
Kadına dair bir konu ve bunu biz yapmazsak, dillendirmezsek başka kimse bunu anlayamayacak.
Kim yapacak? Doğru, doğru.
Ama aynı zamanda darbe olayı gerçekleşti ülkemizde. Bunun da yanlışlığını yine basın bülteniyle iktidara destek vererek gereğinin yapılması gerektiğini de söyledik. Yani biz her siyasi partiye mesafeli, doğru inandığımız konuda bu yanlış, bu doğru diyebilme üslubunu geliştirebildik diye düşünüyorum.
Çok güzel. Bu çalışmalar gerçekten etkileyici. Toplumun derinden yaralarına da bakıyorsunuz. Nasıl toplumumuz biraz daha ileriye gidebilire de bakıyorsunuz.
Evet, amacımız sadece o. Bu biz kadınlar üzerine çalışıyoruz ama bizim şöyle bir şey oluyor genelde toplantılarda Hatice'ciğim.
Evet.
Hep böyle kadına dair konuşuyormuş gibi oluyoruz. Aslında biz bakışımız hayata agider olarak da insana dair.
Evet. İnsana dair değil mi? Evet.
Biz iş insanıyız. Yani bizden iş kadın, iş erkek, eş adam ayrımı yapan bir algımız yok.
Evet.
Ama şöyle bir gerçek var. Dünyada bizim ülkemizde değil, tüm ülkelerde kadın erkek eşitsizliği, cinsiyet eşitsizliği çok yüksek oranda. Dünya Ekonomik Forumu'nun bir çalışması var.
Evet.
Diyor ki son yaptığı çalışmada ancak bu ara ne zaman kapanabilir diyor, biliyor musunuz?
Ay o maalesef <laughs> üzücü bir şey.
170 yıl sonra kapanır diyor. Ben de diyorum ki bu kadar hassas bir konuda kim konuşacak? Biz iş hayatını konuşuyoruz. Ülkemizde Antalya'da şu anda ekonomik anlamda kendi iş kadını derneğim biliyorsunuz, iş kadınları var derneğimde. Hepimizin iş hayatı olumsuz etkilendi.
Tabii.
Şu en sonki hem ekonomik kriz hem de Antalya nelerinde turizmle ilgili konu iş hayatlarımızı çok olumsuz etkiledi. Birçok kadın işten çıktı. Birçok kadın işini kapatmak zorunda kaldı. Bunlar oldukça üzücü ülkemizin gerçekleri. Biz iş hayatına iş insanı olarak bakıyoruz ama o platformun içinde belli bölgelerde kadının o farkı kapatmaya yönelik duruşumuz da söylemlerimiz de olması gerektiği için onun için eşitsizlik üstünden, onun için engeller yönünden de bakış açıları koyuyoruz.
Evet. Zaten bu işten çıkarılmalarda ailenin reisi işten çıkarıldığında zaten birinci derecede etkilenen kadın oluyor. Bu iş insanı anlamında, insan anlamında.
En son TÜİK verilerini söyleyeyim sana.
Evet.
Sanayi en çok, hatta Sanayi Bakanı'nın kendisine de ifade ettim ben. Türkiye'de en çok işten çıkan kadın. Ve en çok da sanayi ve eğitimden çıkmış.
İşte bu, evet.
Sanayi alanından ve eğitimden çok işten çıkarılan kadın var. Yani bu krizden en çok kadınlar etkilendi. Siz şey diyorsunuz, eşi ayrıldı, o ayrı.
Evet.
Bir de çalışan kadınların hepsi otomatik olarak erkeklere göre daha yüksek oranda işten çıkarıldı. Hem erkekler hem kadınlar iş hayatındaki bu olumsuz, özellikle Antalya ekseninde bizi çok olumsuz etkiledi.
Tabii turizmle geçinen bir şehir olduğumuz için çok etkilendik.
Yani ben şöyle söyleyeyim, ben estetik alanında hizmet veren bir hekimim.
Ciltle ilgili, vücutla ilgili yapılan alanda bizim alanımız en son etkilenen sektörlerden biridir.
Doğru, doğru.
Öyle herkes bilir, konuşur ki bizim sektörlerimiz bile çok olumsuz etkilendi.
Kadınlar, evet.
Buradan Antalya'daki ekonomik olayın ne kadar zor durumda olduğunu da biliyoruz ve biz görüşmelerimizde hep kadına öncelikli destek istememizin bir sebebi de bu Hatice'ciğim.
Evet, zaten böyle değerli dernek çalışmalarıyla aslında toplum dikkat anlamında belki bir yönlendirme de yapıyorsunuz ciddi olarak.
Sorumluluk bu.
Evet.
Yoksa bilemez ki yani bunu karar mercileri de, yani merkezi yönetim de algılayamaz. Sorun neyse önüne gelen onun üzerinden konuşur. Siz onun sorunu, bu da bir sorun, bunu da halletmemiz gerekiyor diyor koymazsanız bir sivil örgüt olarak anlamlı değil zaten yaptığınız sivil örgütçülüğün bir anlamı yok. Bir sonuç olmalı, bir şeye dönüşmeli, ondan da bir sonuç elde etmelisiniz.
Evet. Evet. Çok güzel. Ben bu konuları biraz daha açalım ama önce kısa bir reklam arası verelim diyorum.
Tabii ki.
Birazcık bekliyoruz.
<laughs> Tabii.